Fonlarda para kaybeder miyim? Bu sorunun cevabı evet, kaybedebilirsiniz. Çünkü farklı çeşitte fonlar var. Yani hisse senedi fonları var, altın fonları var, para piyasası fonları var, yabancı hisse senedi içerikli fonlar var. Dolayısıyla fonun içeriğine göre, fonun riskine göre para kaybetme olasılığınız var. Ana paradan kaybedebilirsiniz. Yani bir hisse senedi fonuna yatırım yaptığınızda bu fon minimum yüzde seksen hisse senedi içermek zorunda. Dolayısıyla hisse senetlerinin negatif gittiği bir dönemde fonların da performansı negatif etkilenecektir. Bu size kayıp yaratabilir. Eğer çok fazla kayıp istemiyorsanız risk derecesini birazcık daha düşük fonlar tutmanız gerekiyor. Risk derecesini nereden anlayacağız? birden yediye kadar risk derecesi, e, söyleniyor fonlarda. Dolayısıyla bunu TEFAS üzerinden de görmek mümkün. bir en düşük risk, yedi en yüksek risk olarak, e, değerlendirebilirsiniz. Dolayısıyla ben çok fazla para kaybetmek istemiyorum diyen yatırımcı bir, iki veya üç riskli fonlara, yani para piyasası fonları, borçlanma araçları fonları, temkinli fonlar gibi fonlara yatırım yapabilir. Burada hala para riski var, para kaybetme riski var ama görece düşük. Yani düşük riskli olduğu için düşük riskli para kaybetme olasılığınız var. Ee, daha yüksek risklilere yatırım yaptığınızda ise orada dalgalanma ve volatilite daha yüksek olduğunu söylemek mümkün. O yüzden beş, altı, yedi riskli fonlara yatırdığınızda oradaki negatif getirme olasılığının daha yüksek olduğunu dikkate alın. Dolayısıyla hep benim aslında bahsetmeye çalıştığım, e, bir portföy yapmak, bir farklı risklerden fonları bulundurmak ve her zaman likit fonları da, nakit içeren fonları da yer vermek bence oldukça önemli. Bu para kaybını olası, yani negatif dönemlerde para kaybını sınırlayacaktır. Bir örnek verelim. Son Ağustos ayından itibaren Borsa İstanbul'da negatif bir seyir, e, söz konusu oldu. Negatif bir seyir söz konusu olduğunda da tabii ki hisse senedi fonlarında da kayıplar yaşandı. Ama tabii fonun avantajı ne? Uzmanlar tarafından yönetiliyor olması. Dolayısıyla uzmanlar tarafından yönetiliyor olması sizin kaybınızı birazcık daha sınırlayabilir. O yüzden fonlarda para kaybı olabilir ama burada hangi riski alacağınıza, hangi risklerdeki fonlara yatırım yapacağınıza göre o kayıp oranı değişecektir. Ona göre riskleri ve, e, getiri tercihlerini değerlendirmekte fayda var diye düşünüyorum.